Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarihi genel denemelere hız kesmeden devam ediyoruz. Lisans ve ön lisansı ilgilendiren önemli bir paylaşım değerli arkadaşlarım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili güzel yorumlar yapmamız lazım. Orta Asya Türk Devletleri'nde askeri yapının güçlü olmasında ve savaşçılık yeteneğinin gelişmesinde yukarıdakilerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bizden neyi istemiş değerli arkadaşlarım? Askeri yapı ve savaşçılık yeteneğini istemiş değil mi? Şimdi güzel yorumlar yapmamız lazım. Gök Tanrı'ya inanılması. Değerli arkadaşlarım, gök Tanrı'ya inanılmasının sebebi halkı kendi etrafında bütünleştirme çabalarıdır. O yüzden biz bunu ne yapalım? Eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Bağlantı yok. Demircilik sanatı savaşçılık özelliklerine etki eder mi? Etki eder. Çünkü bunlar sürekli savaş araçları üretecekler değil mi? Tamam. Göçebe yaşam. Bakın değerli arkadaşlarım, unutmayın. Göçebe yaşamdaki askerler her zaman savaşçılık becerilerini geliştirirler. Yerleşik yaşama geçenler fazla geliştirmezler. Niye? Çünkü bunlar sürekli hareket halindedir. Sürekli gelişecekler. Bu durumda hem askeri yapıyı güçlendirir hem de savaşçılık yeteneklerini geliştirir. Cevabımız buradan olacaktır. D şıkkı olacaktır. İkinci soruya gidelim. Türk İslam tarihi ile ilgili bu duruma göre Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Büyük Selçuklularda şer'i hukuk sistemindeki davalara kadılar bakardı. Din ile, din ile ilgili bütün işlerde yetkili olan kadılar evlenme ve boşanma işlemleri, nafaka, miras ve alacak davalarına bakarlar. Ayrıca noter vazifesi görürlerdi. Örfi hukuk sistemindeki davalara ise emiri dat bakardı. Asayişi bozan ve kanunlara itaat etmeyenler örfi hukuka göre yargılanırdı. Şimdi gelişmiş bir hukuk var mı? Var. Bakın kadı neye bakıyor değerli arkadaşlarım? Neye bakmıyor ki? Evlenme, boşanma, nafaka, miras. Ayrıca farklı bir hukuk sistemi var. Örfi hukuk. Burada zaten birlik yok değil mi? Hem şer'i hem örfi hukukun olması birliğin olmadığını gösteriyor. Ama gelişmiş bir hukuk sistemi. Din ve devlet işleri... Oho, bunu bırakalım, bunu bırakalım. Bekle, birazdan geleceğim. Hukukun oluşmasında din ve gelenekler etkili olmuş mu? Etkili olmuş. Şer'i hukukun dine bağlı, örfi hukuk geleneklere bağlı. Tamam. Farklı davalara farklı hukukçular bakmış mı? Bakmış. Şer'i hukuka kim bakıyor? Kadı. Örfi hukuka emiri dat. Tamamdır. Hukuki konuların birbirinden ayrıldığını. Ayrılıyor mu? Ayrılıyor. Örfi hukuk asayişi bozan ve kanunlara itaat etmeyenler. Şer'i hukukta ise kadılar evlenme, boşanma ve nafakaya bakıyor. Ancak biliyorsunuz ki Büyük Selçuklular da İslam devletidir. Şer'i hukuk geçerli olduğu için din ve devlet işleri ayrı tutulamaz. Dikkat et buna. Osmanlı'da da böyle bir durum var. Ve şunu da unutma. Şer'i hukuk daima örfi hukuktan üstündür değerli arkadaşlarım. Bunu da unutma. Din önce gelir. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun kanıtlarından biri değildir? Türkiye Selçuklu Devleti'nde ticari faaliyetlerin canlandırılması ve geliştirilmesi devlet politikası olarak görüldü. Bakalım.
İzzettin Keykavus'un Sinop'u fethederek Anadolu'daki bazı Türkmenleri buraya yerleştirmesi. Sinop nerede coğrafi konum olarak? Karadeniz'de. Amaç ne? Karadeniz'de etkin olma, ticareti canlandırma. Giyasettin Keyhüsrev'in Antalya'da bir donanma kurarak denizcilik faaliyeti. Bakın nereyi seçiyorlar? Karadeniz, Akdeniz. Birinci Kılıç Arslan'ın devletin başkentini İznik... Oo, bismillah. Bunu bırak. Bekle. Alaaddin Keykubat'ın Alanya'yı fethetmesi ve Kırım'ın Sudak Limanı'nı ele geçirmesi. Dikkat! Yabancı tüccarlara ait mallar sigortalanıyor. Eğer sigorta işlemini başlatırsan yabancı tüccarlar sürekli gelirler. Değil mi? Ve şunu da unutma. Bunu unutma. Ö S Y M sormuştu. Vergiler düşük alınır. Yüksek tutarsan gelmezler. Cevap C şıkkı. Birinci Kılıç Arslan niye başkenti İznik'ten Konya'ya taşıyor? Çünkü birinci Haç seferinde Haçlar galip geldi değerli arkadaşlarım. İznik işgal edildiği için merkez Konya'ya taşınıyor. Ticaretle alakası yok. Dördüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Osmanlı topraklarında yaşayan Hristiyan ailelerden sağlıklı sekiz ila on sekiz yaş arası çocukların alınarak Anadolu'da Türk ailelerinin yanında Türk İslam terbiyesinden geçirilmesi ve sonra da Acemi Oğlanlar Ocağı'na yazılması yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Pençik bizde beş askerden birini istememiş. Değil mi? Bu ne öyle? Devşirme doğru cevap. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere, kişilere bırakılması. Biz iltizamı ne diyoruz biliyor musunuz? Sıcak para akışı diyoruz. Hazinenin nakit para ihtiyacını karşılıyor. Muhasıllık iltizam kaldırıldıktan sonra yerine gelen sistemdir. Dirlik sistemini biz kaça ayırıyorduk? Şöyle yapalım. üçe ayıracağız. Has, zeamet ve tımar olmak üzere. En önemlisi hangisi hocam? Tımardır. Unutma bunu. Yüksek rütbe, orta düzey, asker ve memur, makam ve mevkiye göre ayrılır. Cevabımız devşirme değerli arkadaşlarım. İnşallah pençikle karıştırmadınız. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda hızla ilerlemesi gelişmelerinden hangilerine yol açtı? Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçası hangisi? Çimpe Kalesi. Orhan Bey artık yavaş yavaş ilerliyor. Osmanlı'ya karşı ittifak kurulacak mı? Kurulacak. Özellikle Edirne alındıktan sonra ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırpsındığı Savaşı başlayacak. Tamamdır. Hristiyan dünyasından bir... Oo, bunu bırak, ne alakası var? Yüzyıl... Bismillah. Cevaba. Hocam şunları bir açıklayın hele. Tamam bekle. Mezhep birliğini kolay kolay sağlayamazsın. Katolik ve Ortodoksların arası her zaman açıktır. Sürekli baskı kurmaya çalışıyorlar. Birlik sağlanamaz kolay kolay. Bir araya gelirler din için, Hristiyanlık için ama birlik zordur. İslamiyet'te de böyle. Şii ve Sünni çatışması her zaman vardır. Yüzyıl savaşları İngiltere ile Fransa arasında yaşandı. Hatta bu olay Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili oldu. Cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz değerli arkadaşlarım.
Fatih döneminde hazırlanan Kanunname-i Ali Osmani'de konularından hangileri yer almamıştır? Ekber ve... Bismillah. Bunu bırak, bunu bırak. Bakın. Protokol işleri, bayram törenleri, kardeş katli yasası, cülüs geleneği. Yani Fatih Sultan Mehmet otoritesini güçlendirmek için yine her şeyi yapıyor. Kardeş katlini yasallaştırıyor. Protokol işlerini belli bir düzene koyuyor. Bayram törenlerini belli bir düzene koyuyor. Ancak Ekber ve Erşet sistemi yoktur. Ekber ve Erşet sistemini getiren birinci Ahmet'tir. Verasete son şeklini veriyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Devam edelim. Yedinci sorumuz. Osmanlılar'da aşağıdaki kurumlardan hangisine devşirme kökenli olanlar alınmamıştır? Ne demekti devşirme? Gayrimüslim tebaadan faydalanacaksın. İdari ve askeri işlerde. Yeniçeri Ocağı devşirme. Enderun Mektebi'nde devşirmeler yetişir. Devlet adamı yetiştiren okuldur. Ben, oo, bunu bırak. Mimarlar devşirme. Topçu Ocağı devşirme. Ancak medresede devşirme yetişmez. İlmiye sınıfına yönetici yetiştirilir. Anlaştık mı? Medresede devşirme yok. Dikkat edeceksin buna. Gidelim sekizinci sorumuza. Beğenmeyi unutmayalım değerli arkadaşlarım. Sorular hakkında yorum yapabilirsiniz. on sekizinci yüzyılda devletlerinden hangileri Osmanlı topraklarını işgal ederek genişletme politikası izlemişlerdir? Şimdi yüzyıla dikkat et. Kaç bu? on sekiz. Rusya olmazsa olmaz. Niye? E, sıcak deniz ideali var. Bu var. Zaten Osmanlı'yı bitiren devletlerin başında geliyor. İngiltere yok. Ne zaman Osmanlı topraklarını işgale açık hale getirecek? Yani ne zaman işgal edecek? on dokuzuncu yüzyılın sonları. Bunu geç. Fransa var mı? Hocam Fransa var mıydı? Var. Napolyon nereyi işgal ediyor? Mısır'ı. Cevabımız bir ile üç. Ve işin ilginç tarafı, Osmanlı ilk defa denge politikası istiyor ve Fransa'nın Mısır'ı işgalinde Rusya Osmanlı'nın yanında yer alıyor. Evet. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Sürekli diyorum ya abone olun diye. İstatistiklere baktım. Abone olmayanlar daha fazla izliyor. Bence abone olun değerli arkadaşlar. Bir şey kaçırmazsınız. Size katkı sağlar. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden değildir? Bakalım. on yedinci yüzyılda Avrupa'da eğitim ve bilim alanında yaşanan gelişmelere Osmanlı uleması ve medresesi ayak uyduramadı. Ulema din sınıfıdır değerli arkadaşlarım, alimler sınıfıdır. Niye ayak uyduramadılar? E şimdi Beşik ulemalığını ortaya çıkarıyorlar. Bu ne? Alimin oğlu alimdir anlayışı. Baba neyse Beşik'teki de odur. Beşik'teki Babanın kaderine doğru gidiyor. Böyle bir durum olabilir mi ya? Pozitif bilimlere önem verilmiyor. Pozitif bilimler medreselerden çıkarılıyor. Rüşvet ve adam kayırma had safhada. on yedinci yüzyıldan bahsediyoruz. Devşirme, ee, bunu bırak. Din, ada, din adına hurafeler. Gerçeği yansıtmayan düşünceler ortaya çıkıyor artık değerli arkadaşlarım. Her bir yani farklı farklı yorumlamalar ortaya çıkıyor. Dini kötülüyorlar. Hatta bu dönemde IŞİD'den daha beterleri ortaya çıkıyor. Köprülüler bunlara son veriyor. Cevabımız devşirme sisteminin kaldırılması olacak. Devşirme kolay kolay kaldırılmaz değerli arkadaşlarım. Yani on yedinci yüzyıldayız ha. Hatta devşirmeler bu yüzyılda daha etkindir. Özellikle Yeniçeriler. Padişahı bile öldürüyorlar. onuncu sorumuz. Osmanlı Devleti gelişmelerinden hangileriyle Avrupalı devletlere gümrük vergisi indirimi yapmıştır? on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı siyasi tarihine dikkat edeceksin. Kapitülasyonlar olmazsa olmaz. Kanuni Sultan Süleyman Fransa'ya verdi, sonra devamı geldi. Fransa'nınki sürekli hale getirildi hatta. Gümrük vergisi düşük. Sadece gümrük de değil Fransa'ya verilen. Hukukta da ayrıcalık tanıyor. Kutsal yerlerde de ayrıcalık tanıyor Fransa'ya. Balta Limanı Ticaret Antlaşması İngiltere ile imzalandı. Diğer devletlerin de açık pazarı haline geldi Osmanlı. Ancak Düyun-u Umumiye Avrupalılar tarafından kurulan dış borçlar idaresidir. Artık ekonomi Avrupalıların elinde değerli arkadaşlarım. Herhangi bir gümrük indiriminden bahsetmemiz mümkün değil. Cevabımız C şıkkı. on birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Meclis-i Mebusan'a Balkanlardan mebus seçilmesinden Osmanlıların beklediği yararlardan biridir? Azınlıklara da yerin seçilmiyor. E şimdi burada artık milliyetçilik akımının etkisi görülüyor. Rusya'nın Balkanlardaki etkisini azaltmak. Ben sizlere ne demiştim? Balkanlar denilince Rusya, Avusturya ve Osmanlı aklınızdan çıkmayacak. İmparatorluğun bütünlüğünü korumak azınlıklara karşı, çünkü azınlıklar sürekli isyan ediyor. Avrupalı devletlerin baskısından kurtulmak, Avrupalılar sürekli Osmanlı'nın iç işlerine karışmak istiyor. Balkanlardaki milliyetçilik hareketlerini önlemek en önemli etkenlerden biri. Islahat fermanı yok. Osmanlı Paris Antlaşması'nda ıslahat fermanını uygulama yoluna gidiyor. Bu dönemde değil. Meclis-i Mebusan ne zaman açıldı? bin sekiz yüz yetmiş altı yılında. Meşrutiyet de değerli arkadaşlarım. Karıştırma. on ikinci sorumuz. Osmanlılar'da el yazması eserleri süslemek ve metni aydınlatmak için ışık ve gölge düzenlemesi yapılmadan nesneler arasındaki boyut farklılıkları gözetilmeden yapılan resim sanatı hangisidir? E, tabii ki süsleme demiş hocam. Cevabımız tezhip.
Niye hocam? Düşenler gelin bir sarılalım. Tezhip değil. Değerli arkadaşım, ben sana zaten anahtar kelimeyi vermiştim. Burada perspektif aranmıyor. Perspektif yok. O yüzden biz buna minyatür diyoruz. Hat, güzel yazı yazma sanatı. Amasyalı Yakut. Tezhip, süsleme sanatı. Kenarlar, ışık ve gölge düzenlemesi yapılmadan diyor. Ebru sanatını bilmeyen yoktur. Günümüzde de hala varlığını devam ettiriyor. Çinicilik seramik zaten. Cevabımız minyatür. Minyatür ustalarına biz ne diyoruz? Nakkaş, matrakçı nasıl unutmayın. Düşmediniz değil mi? on üçe gidiyoruz. Yukarıdaki bilgiye göre Mustafa Kemal'in yaşadığı bu şehirlerin düşüncelerinden hangilerinin etkisi altında olduğu söylenebilir? Mustafa Kemal'in çocukluk ve gençliği geçirdiği Selanik ve Manastır şehirlerindeki azınlıklar bağımsızlık talebiyle ayaklanmalar çıkarıyorlardı. Demek ki bunlar milliyetçiliğin etkisi altına girmişler. Mutlakiyetçiliğin değil. Osmanlı zor durumda olduğu için mutlakiyetçilik Osmanlı için artık zedeleniyor. Mutlakiyetçilik ne demek hocam? Tek kişilik yönetim demektir. Osmanlıcılık burada zedeleniyor. Osmanlıcılığın amacı neydi? Tüm Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında birleştirip azınlıkların devletten kopmasını engellemekti. Ancak isyanlar Balkan uluslarının isyan sebebi milliyetçiliktir değerli arkadaşlarım. Kendi devletlerini kurmak istiyorlar. on dördüncü sorumuz. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile ittifak kurmak istemesi hangilerine yöneliktir? Almanya neden Osmanlı'yı istedi? Savaş yükü hafifleyecek mi? Hafifleyecek. Çünkü insan gücü var. Bakın teknolojik güç yok. İnsan gücü var. Boğazların itilaf gemilerine kapanmasını sağlama. Osmanlı coğrafi konumu olarak iyi yerde mi? İyi yerde. Almanya diyor ki benim yanımda savaşa katılırsa boğazları kapatır, itilaflar gelmez ve Çanakkale'de başarıya ulaşıyorlar. Cephe sayısını itilaf devletleri aleyhine arttırma. Hangi cepheler açılmıyor ki? Kafkas, Kanal, Çanakkale, Irak. Hem e, bakın Kafkas ve Kanal taarruz zaten. Çanakkale, Irak, Hicaz ve Suriye savunmadır. Galiçya, Makedonya ve Romanya müttefiklere yardımdır. Almanya boşuna istemedi Osmanlı'yı. on beşinci sorumuz. Azınlık cemiyetleri ve faaliyetleri dikkate alındığında bu cemiyetlerle ilgili olarak aşağıda aşağıdaki verilen bilgilerden hangisinin yanlış olduğu söylenebilir? Ne zaman ortaya çıktılar? Mondros'tan sonra. Bu nasıl mı? Mondros'tan sonra değil mi? Sevr Antlaşması'nın uygulanmasını geciktirmişlerdir. Bunu bırak. Bunu bırak. Geleceğim. Geleceğim. Nüfus üstünlüğünü ele geçirmeye çalıştılar. Etnik Eterya ne yapıyordu? Tüm Rumları İzmir'e doğru götürüyordu. Karadeniz'e doğru götürüyorlardı. Tamam, bu bir.
İşgallere hukuki gerekçe oluşturmaya çalışmışlardır. Paris Barış Konferansı'na sahte belgelerle geliyorlar. Hatta bir Pontus Rum devleti kurmak istiyorlar. Anlaşma devletleri tarafından destekleniyorlar. İngilizler iyi destekliyor. Ulusçuluk düşüncesi. Az önce söyledik. Milliyetçilik burada da var. Ancak Sevr Antlaşması'nın uygulanmasını geciktirmiyorlar. Daha da hızlanmasını sağlıyorlar. Sevr Antlaşması'nın uygulanmasını geciktiren milli mücadeledir. Milli cemiyetlerdir. Milli varlığa yararlı cemiyetlerdir. Düşme. Dikkat et. on altıncı soru. Sıralama sorusu. Bir tane eklemek istedim. Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Şimdi inşallah ilk bunu almadınız. Çünkü bu ilk değil. İlk İzmir'in işgalidir. on beş Mayıs değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal bundan bir gün sonra yola çıkıyor. on dokuz Mayıs Samsun'a çıkış. Havza Genelgesi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz. Hepsi bin dokuz yüz on dokuz değerli arkadaşlarım. Cevabımız iki, üç ve bir olacak. Nerede? Nerede bu? Heh, burada. İlk Samsun'u almadınız inşallah. Dikkat edin sıralama sorularına. Şu anda burada bilgi vermeyeceğim çünkü diğer sorularda karşınıza çıkmasın. Hemen cevaplamayın diye. Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Kim hazırladı? Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas. Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve gerekçesi. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amaç ve yöntem. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Gerekçe. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutumuna karşı tepkidir. Az önce maddeyi verdim. Vatanın kurtarılması konusunda bir çağrı niteliği taşıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Türk mil-, Oo, bunu bırak. Ulusal egemenliği sağlama yolunda milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Cevap D. Mustafa Kemal öncesinde zaten çağrıyı yaptı. Milli mücadelenin ateşini nerede yaktı Mustafa Kemal? Havza'da yaktı değerli arkadaşlarım. Mitingler düzenleyin diyor. Kongreler, kongrelere öncülük ediyor. Bununla beraber işgalci devletlere karşı gelin diyor. on sekizinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Güzel bir soru. Sivas Kongresi'nin kararlarından hangilerinin birinci T B M M döneminde Türkiye'nin dış politika ilkeleri arasında yer aldığı söylenemez? Manda ve himaye asla kabul edilemez. Devam etti mi bu? Devam etti. Bu bağımsızlıktır. Tamam, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Doğru. Milli kuvvetleri etkili, milli iradeyi hakim kılmak burada bırak. Hocam niye? Bekle. Vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını tehdit etmediği müddetçe yabancı devletlerin ekonomik yardımları devam etti mi? Etti S S C B. Ancak bu yok. Niye hocam? İyi de Kuvayi Milliye yok ki. Artık düzenli ordu var. Çok ince değil mi? Düzenli ordu var değerli arkadaşlarım. Bu devam etse de bu yok. Dikkat. on dokuzuncu sorumuz.
Misak-ı Milli kararlarının alınmasından sonra on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul işgal edildi. Buna göre İstanbul'un işgalini telgrafla Mustafa Kemal'e bildiren kişi kimdir? Soyadı nedir? Soyadı Mart on altıdır değerli arkadaşlarım. Bu kişi kimdir? Cevat Abbas, Mustafa Kemal'in yaveri. Fevzi Çakmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci mareşali. Manastırlı Hamdi doğru cevabımız. Yahya Kaptan Nutuk'ta en çok bahsedilen kişidir. Hulusi Salih kimdir? Amasya görüşmelerine katılan kişidir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Cevabımız Manastırlı Hamdi olacaktır. Mart on altı. Dikkat et. yirminci sorumuz. Birinci T B M M döneminde icra vekilleri heyeti kurularak belli düzenlemeler yapılmıştır. Buna göre aşağıda verilen kişi görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Hariciye Nazırı Bekir Sami Bey Londra'ya gitti. Hariciye dediğimiz Dışişleri Bakanı. Sıhhiye Vekili Adnan Adıvar Sağlık. İktisat Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. Milli Savunma Fevzi Paşa, Adliye Vekili Celalettin Arif Bey ve ayrıca son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin başkanlığını yaptı. İktisat Vekili İsmet Bey değil. İktisat Vekili kimdir? Celal Bayar. Var değerli arkadaşlarım. Yusuf Kemal Tengirşenk var. İsmet Bey değil. İsmet Bey bu dönem savaşları yönetiyor. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir'i yönetiyor. Devam edelim. yirmi birinci sorumuz. Hem güncel bilgilerde hem herhangi bir yarışmaya katıldığınızda karşınıza çıkabilir. Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınan ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında kabul edilen İstiklal Marşı'nı mecliste okuyan ilk kişi kim, kimdir? Kazım Karabekir değil. Kazım Karabekir İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapmıştır. Mustafa Kemal meclis başkanlığını yapacak, başkomutan olacak, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı olacak. Hamdullah Suphi doğru cevabımız. Celalettin Arif son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanıdır. Ali Fuat Paşa Moskova'ya elçiliğe gönderilen kişidir. Cevabımız Hamdullah Suphi Tanrıöver olacaktır. Dönemin Milli Eğitim Bakanı olarak bilinir. Dikkat dikkat. Lozan Antlaşması'nda T B M M'ye savaş tazminatı olarak verilen yer hangisidir? Musul İngilizlerden dolayı ikili görüşmelere bırakıldı. Girit Yunanlar işgal etmişti. Karaağaç doğru cevap. Hatay Ankara Antlaşması'na göre hareket edildi. Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırı belirlenmişti. Batum zaten Moskova'da Gürcistan'a bırakılmıştı değerli arkadaşlarım. Cevabımız Karaağaç kasabası olacaktır. Buna dikkat edelim. yirmi üçüncü sorumuz. Aşağıda Atatürk ülke ve inkılapları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Genel bir soru. Akıl ve bilimi esas alır. Bu nedir? Laiklik. Milli birlik ve beraberliği esas alır. Milliyetçilik. Doğru gidiyoruz değil mi? Milliyetçilik. Ulus iradesini ön planda tutar. Cumhuriyetçilik.
İrtica, oho, bunu bırak. Çağdaşlaşmayı esas alır. İnkılapçılık. İrticai düşünceyi savunmaz. Daima ileriyi savunur. İrticai ne hocam? Gerici düşünce, yenilik istemeyen düşüncedir. Kalıplaşmış düşüncedir. yirmi dördüncü sorumuz. bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Milletler Cemiyeti'nin amacı dünya barışına katkı sağlamaktı. Paris'te kuruldu. bin dokuz yüz yirmi yılında resmiyet kazanıyor. Buna göre Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi kimdir? Türkiye ne zaman katıldı? bin dokuz yüz otuz iki. Tevfik Rüştü Aras, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayan Dışişleri Bakanı'dır. Cemal Hüsnü Taray doğru cevabımız. İsmet İnönü Lozan'a giden kişidir. Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı, Celal Bayar Atatürk döneminin son başbakanıdır. Buna da dikkat et. Hatta yazısı var. Celal Bayar başbakan olsun diyor. Cevabımız Cemal Hüsnü Taray. yirmi beşinci sorumuz. Beklediğim soru tipi. Sizler için böyle bir soru hazırlamak istedim. bin dokuz yüz kırk yılında C H P iktidarını çıkarttığı ve hükümete olağanüstü hallerde fiyatları saptamada, ürünlere el koymada, hatta zorunlu çalışma yükümlülüğü getirmede bir takım yetkiler veren kanun hangisidir? Anam birinci T B M M'nin çıkardığı ilk kanundur. Meni müskirat içki ve tütün yasasıdır değerli arkadaşlarım. İçki, tütün. Meni israfat, israfın önüne geçirmek için çıkarılan kanun. Milli koruma doğru cevap. Misak-ı müzakere birinci T B M M'nin iç tüzüğüdür. Cevabımız Milli Korunma Kanunu. Hangi dönem? İsmet İnönü dönemi. Dikkat et, Atatürk döneminde veriyorlar. yirmi altıncı soru. Aşağıda verilenlerden hangisi Yorgo Grivas önderliğinde kurulmuş olup Kıbrıs'ı Yunanistan'a katma girişiminde bulunan örgüttür? Enosis Kıbrıs'ı Yunanistan'a katma düşüncesidir. Hızlandırıyor bu. Ben sizden Yorgo Grivas önderliğinde kurulan örgütü istemişim. EOKA doğru cevap. Asala Ermeni terör örgütü. İntifada Filistinlilerin İsrail'e karşı kurduğu örgüt. İMRO Makedon gizli örgütüdür değerli arkadaşlarım. Cevabımız EOKA olacaktır. yirmi yedinci sorumuz. bin dokuz yüz altmış yılından sonra yapılan görüşmeler sonucu Kıbrıs'ın başına getirilen kişi Makarios olmuştur. Buna göre Makarios'un yardımcılığına getirilen Türk lider aşağıdakilerden hangisidir? Fatin Rüştü Zorlu, kaynaklar bize bunu veriyor değerli arkadaşlarım. Diyor ki NATO'daki ilk temsilcidir. Hasan Saka önemli kişi. Cemal Gürsel kaçıncı Cumhurbaşkanı? üç mü dört mü? dört değerli arkadaşlarım. altmıştan sonra geliyor zaten. Fazıl Küçük doğru cevabımız. Rauf Denktaş denilince aklımıza K K T C geliyor değil mi? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti geliyor. Cevabımız Fazıl Küçük. Ya, bitmiş. Kendimi kaptırmışım ya. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın.